Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel parlak bir çekiliş yapıyorum canlarım. Bildiğiniz kadarıyla bir ara dükkana köpek BL 00 gelmişti ve artık dükkanda satılmıyor. Ve hatırlarsanız onun da bir parlağı vardı. Ve ben de arkadaşlar parlağını aldım işte takas yoluyla. Şimdi size göstereyim. Ben çok seviyorum bunu. Aslında kimseye vermek istemiyorum ama sizler için her şey değer. Bence çok tatlı. <clears throat> Yapmanız gerekenler arkadaşlar kanalıma abone olmak. Bu videoya like atmak. Bu arada arkadaşlar 80 abone de açıklanacak. O yüzden yedek hesap açıp bana abone olursanız hemen açıklayabilirim. Daha sonrasında bu video arkadaşlar TP'nizde paylaşmanız gerekiyor. Yani toplarınızda yani paylaş kısmına tıklayıp bağlantıyı kopyalayıp arkadaşlar TP'nize paylaşabiliyorsunuz. 80 abone olunca arkadaşlar çekilişimizin sonuçları açıklanacak. Benim videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Çekilişe katılmayı unutmayın. Hoşçakalın.